Adını duymuyoruz ama çokça yaşıyoruz. Özellikle bence bu mindfulness akımıyla beraber çok fazla yayılmaya başladı. İkincisi de pandemiyle beraber başlayan bu online görüşmeler, online çalışmalarla da grup etkinlikleri çok fazla oldu. Belki kitaplarda okuduğumuz şekilde eski tip grup terapileri, grup çalışmaları artık yok ama değişmiş bir şekilde çok fazla var ve giderek de artıyor. O yüzden bunu bugün konuşmak çok iyi olacak diye ben de düşünüyorum. Şimdi grup terapisini nedir diye anlatmak için aslında bir dönem, iki dönem, üç dönem dersler veriyoruz üniversitelerde. Ben de pandemiden önce bu konuda bir master grubuna, master öğrencilerine ders vermiştim. Kabaca burada 5-10 dakikada grup terapisi nedir, ne işe yarar, nelere dikkat etmek lazımdır onları bir özetlemeye çalışayım. Grup adı üzerinde iki veya daha çok kişinin bir araya geldiği bir topluluk. Herhangi bir şey aslında bir grubu oluşturabiliyor. Burada terapi adı denmesinin nerede terapiye dönüşüyor iş? Belirli bir amaç için grup buluştuğu zaman ve başlarında da bir lider, bir moderatör, bir grup terapisti olduğu zaman ve amaç birbirine farkındalık kazandırmak, birbirine kişisel gelişim yardımı yapmak olduğu zaman belki adına psikoterapik gruplar adı verilebilir. Bu noktada birazcık klasik tanımların belki de üstünden geçmek iyi olur. Grup terapisinde grup terapisine bir fiil oturmadan önce bir grubun oluşturma aşamaları var. Grubun yapılandırması var ki bence bir grup çalışmasının başarısının en önemli hususlarından bir tanesi bu grubun ne kadar iyi hazırlandığı, ne kadar detaylı hazırlandığı, amacının ne kadar net ortaya konduğu ve bunun da katılımcılarla paylaşılmasıdır. Akabinde de grup üyelerinin seçilmesi. Şimdiki zamanda eski zamanlar gibi daha önceden her bir grup üyesiyle konuşma yapılırmış, gerek bazı psikoterapik testlerden geçirilirmiş, terapist anlamaya çalışırmış gruba ne kadar uyacak, uymayacak diye. Şimdi gelinen noktada ben eskisi kadar hassas ve sınırları çok katı olan bir seçim süreci yaşandığını düşünmüyorum açıkçası.
Ancak yine de bazı noktalarda terapistin, moderatörün kimin katılıp katılamayacağı hakkında iyi bir fikri olması lazım ve eğer küçük ve odaklı bir çalışma yapılmıyorsa, biraz daha psikoterapi ve farkındalık, içgörü kazandırma amaçlı bir grup çalışması yapılıyorsa burada biraz daha esnek olunup ama bir önden gönderilen kurallar ve beklentiler kağıdında da gerekirse gruba uyumunuzla ilgili şunlara şunlara uyulmazsa işte gruptan ayrılmanız rica edilebilir gibisinden hani kibarca, nazikçe, yumuşakça yazılmış bir cümlenin dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Grubun bir grup çalışmasının başarısı zaten moderatör ile birebir orantılı giden bir durum. Baktığımızda moderatörün yetkinliği, konunun içine olan yetkinliği kadar bir grup idare edebilme becerileri de çok fazla ön plana geliyor. Hem baştan bunların çok iyi bir şekilde iletiliyor olması lazım, hem de içeride de grup çalışması olurken de sınırların yine yumuşakça, kibarca ve nazikçe çok ama net olarak hatırlatılması, uyulması lazım. Çünkü ve buna da ilk başta moderatörün, grup terapistinin uyması lazım. Çünkü mesela arkadaşlar ben şimdi sizinle 5 dakika konuşacağım deyip arkasından kendisi bir 15 dakika konuşuyorsa daha sonra grup üyelerine de her birinizin konuşmak için 3'er, 4'er, 5'er dakikası var deyip de onların da bu süreye uymasını beklemesi birazcık abes olur diye düşünüyorum. Başta kendisinin de modellediği, uyguladığı bir set kurallar ve paylaşımlar neticesinde o grup başarıya ulaşıyor ve etkin çalışıyor. Hayatta tesadüf yokturdan yola çıkıyorum ben. Bu bilimsel olarak da ispatlanmış durumda baktığınızda, özellikle son kuantum biliminin geldiği noktada grup üyelerinin içerik ve davranış modeli olarak birbirlerine uyduklarını, birbirlerini güzel olarak yansıttıklarını, tamamladıklarını, çatışma ve tartışmalar dahil güzel bir harmoni oluşturduklarına inanıyorum ben şahsen. Bu noktada bunun baştan altının çizilmesi de önemli ve grup çalışması boyunca da bunun hatırlatılması bence çok önemli. Yine buradan yola çıkarak grupta herkesin birbirini yansıttığı, hayatındaki bir noktaya dokunduğunun da altı çizildiği zaman Bir grup üyesine istemeden de olsa yapılabilecek, başka bir grup üyesi tarafından yapılabilecek yorum, eleştiri, yargı, dürtüsel bir hareket, davranışın da diğer üye tarafından kişisel algılanmaması gerektiğinin de çok net ve kalın bir şekilde altının çizilmesi gerekiyor. Çünkü mesela birisi diğeriyle konuşuyor ve o kişi diyor ki ay anne aynı annem gibi konuştun diyor. O noktada eğer karşıdaki kişinin de kendi anneliğiyle ilgili bir sıkıntısı varsa, ki diyelim yaşı büyük, kendi çocuğuyla ilgili sıkıntısı var. Orada o da tetiklenip aa ne yapmışım diye karşılıklı birdenbire bir diyalog, tartışmaya, hatta çatışmaya bile dönebilir. Bu noktalarda özellikle grup liderinin, grup moderatörünün çok etkin bir şekilde, proaktif bir şekilde devreye girip hemen böyle bir yorum yapan grup üyesine dönüp aa ne şekilde annenizi hatırlatıyor? Annem gibi çok konuşuyor. Hatta iyice tetiklendiyse annem gibi gıcık o da gibisinden cümlelerle ortamı daha da körükleyici yorumları olduğunda yine konuyu söyleyen tarafa döndürüp aa bu sizin içinizde neler oluşturuyor ve hatta bakarsa ki karşı taraf da tetiklendi, bakın ortaya genel konuşup farkında mısınız dış dünyanın aynı simülasyonunu yaşadığımız bir olaya şu an şahit oluyoruz. Grup dış dünyanın bir mikro evrenidir. Bakalım bu bize güzel bir fırsat, çalışalım burada neler oluyor diye tırnak içerisinde bir açıklama yaparak olayı kişiselleştirmekten uzaklaştırıp harika ve güzel bir fırsat olarak ortaya koyup grup üyeleriyle de çalışabilir. Bu tarafta annesiyle ilgili çözümlenmemiş, içinde kalan duygulara gidebilir. Bu tarafta da kendi ebeveynliğini sorgulayan, bu konuda belki yetersizlik hisseden başka birisiyle de aynı onun da kendini ilgilendiren meseleleri çalışabilir. Hiç unutulmaması lazım ki aslında bu sadece grup terapisinde değil, yaşadığımız dünyada içinde bulunduğumuz her grupta tetiklendiğimiz, bizi rahatsız eden, bizi meşgul eden konuların kendi yansımamız olduğunu da unutmamak lazım. Arkadaş ortamında da bu böyle. Birisi bir şey söyledi, zıpladık. Evet, arkadaşımız bizim sınırımızı geçiyor olabilir. Bir danışanımla yaşadığım daha dünkü seansta paylaştığı bir şey.
Mesela kişisel olarak paylaştığı bir şeye hayatına yeni bir erkek giriyor ve erkek ona mesaj attı atmadı, zamanında geri dönmedi gibi yorumlar yapıyor. Yaşımız kaç olursa olsun bunu yaparız çünkü Michel Proust'un lafı galiba, her aşk 17 yaşında yaşanır diye bir söz var. Yaşımız kaç olursa olsun ilişkinin ilk başlarında hepimiz ergeniz. O da bu heyecanınla ya bunları söylerken arkadaşı da dönüp sen de ilgi manyağısın diye pat diye bir cümle söylemiş ona. Şimdi bu kişinin yaşadığı ilişkiyle ilgili kaygısından vesairesinden onu kopartıp ben ilgi manyağı mıyım? Ondan sonra benim zaten bağlanmayla ilgili problemim de var. Ben kitapta da okudum diye buradan sonra inanılmaz bir iç sorgulamaya dönen bir sürece girmiş. Şimdi bu noktada baktığınızda moderatör olsa yanlarında, bu bir grup terapisinde olsa bir dakika, oradan korkunç bir sınır ihlali, korkunç bir kendini yansıtmayla ilgili bir durum var. Ve bu noktada kişi kendi ilişkisel probleminden öte pat bir üst kata çıkıyor, bir başka bir katmana çıkıyor. Arkadaşıyla olan sınır problemini de deneyimliyor. Bir katman daha çıkıyor. Arkadaşının ona nezaketsizce, sertçe, suçlayıcı söylediği cümlelere de şahit oluyor. Yani evet, arkadaşınıza yardım etmek için bir şeyler söylüyor olabilirsiniz ama bunu da zerafetle, değil mi? Zerafet diye güzel bir kelimemiz var. Şimdi lügatlardan biraz maalesef çıktı. Yumuşakça, ya acaba bu kadar çok mesaj beklemen senin biraz ilgiye olan hasretini söyleyebilir mi? Değil mi? Mesela hasret de çok güzel bir kelime. Ya da bir katman daha yukarı çıkıyor. Bu biraz daha sert ve şey bir şey. Baktığınızda sorduk mu? Sorduk mu? Yani sana fikrini sordum mu? Ben kendimi öyle sana yakın hissettim, açıyorum. Arkadaşlıklarda en büyük sıkıntılardan bir tanesi de budur. Aile içi dinamiklerinde de kendimi açtığım zaman insanlar otomatik olarak benim fikrimi, düşüncemi merak ediyordan yola çıkar, langur lungur içeri girer. O orada zaten yaralı, kendini açmış. Benim onun yarasına tuz basmama ihtiyacı var mı? Artı bu kişi ilişki konusunda uzman mı? Terapist mi? Belirli bir yetkinliği var mı ki kendini böyle bir söz söyleme konusunda yetkin hissediyor vesaire vesaire gibi noktalara kadar gidebilir.